Geçtiğimiz günlerde, yani Ekim ayından itibaren bir tartışma Türkiye'nin gündeminde. Aslında çok fazla haber olmuyor ama Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin Türkiye hakkındaki kararı. Hatırlarsanız Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi 30 Kasım 2 Aralık tarihleri arasında bir toplantı yaptı. Ve toplantıdaki aldığı kararları 3 Aralık 2021 tarihinde de kamuoyuna açıkladı. Bir, Osman Kavala davasından söz ediyorum. Yani Bakanlar Komitesi'nin öncelikle ele aldığı konulardan birisi Kavala davasıydı. Ve almış olduğu karara göre dedi ki, ben Türk hükümetinden soruyorum. Bana 19 Ocak tarihine kadar görüşünüzü ve düşüncelerinizi bildirin. Dolayısıyla görüş ve düşüncelerinizi bildirdiğiniz andan itibaren Kavala kararının niçin uygulanmadığını, daha net ifadeyle Osman Kavala'nın niçin tahliye edilmediği konusundaki görüşlerinizi bildirin dedi. Ve bunu Türk hükümetine de bildirdi. Hükümet Bakanlar Komitesi kararını, yani eğer bildirmezseniz, eğer bildirdiğiniz konular Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uygun değil ise o zaman Türkiye hakkında bir ihlal prosedürü başlatacağımı ve eğilimin bu olduğunu bildiriyorum dediği için hükümet en yüksek dereceli siyasetçinin ağzından dedi ki, Bakanlar Komitesi kararını tanımıyoruz. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi ne karar alırsa alsın uygulamayacağız. Bir hatırlatma yapmakta fayda var. Hatırlar mısınız? 19 Ekim 2021 tarihinde ilerleme raporu açıklanmıştı. İlerleme raporunun satır başları bir başka deyişle Türkiye'nin Avrupa Birliği ve Avrupa Konseyi karşısındaki konumunu açıklıyordu. O zaman çok fazla bir habere söz konusu olmayan bu ilerleme raporunda özellikle Türkiye'deki demokratik kurumların işleyişinde ciddi eksiklikler bulunduğunu ve gerilemenin, yani demokratik gerilemenin devam ettiğini ifade etmişti. Ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yapısal etkilerinin, yapısal eksikliklerinin devam ettiğini duyurmuştu. Ve hatta Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ikinci büyük muhalefet partisi olan HDP hakkında kapatılmasını isteyen bir iddianameyle dava açmasını yine Türkiye'de muhalefet partilerinin hedef alındığına bir işaret olarak değerlendirmişti.
Ve nihayet bu kötüleşmenin, yani insan hakları ve temel haklar konusundaki kötüleşmenin kritik iki davası ilerleme raporunda yer aldı. Dedi ki, Türkiye'nin özellikle Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala davalarında AİHM kararlarını uygulamayı reddetmesi, yargının uluslararası standartlara ve Avrupa standartlara bağlılığı konusunda Türkiye'nin endişeyi özellikle arttırmıştır. Kısacası Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi ve içinde bulunduğu bu durum bir anlamda demokratik gerilemedir demişti. Biraz daha yakından bakmak gerekirse, özellikle raporda, yani ilerleme raporunda Selahattin Demirtaş davasına şöyle bir atıf vardı. Aralık 2020'deki Selahattin Demirtaş Türkiye davasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi, Türk hükümetinin Demirtaş'ı önce gözaltına alarak ve ardından tutukluluğunu 4 yıldan fazla uzatarak siyasi faaliyetlerini yürütmesini engelleme, seçmenleri seçilmiş temsilcilerinden yoksun bırakma ve demokratik toplum kavramının özü olan çoğulcu bastırma ve siyasi tartışma özgürlüğünü sınırlama art niyetiyle hareket ettiğine hükmetmiştir. Mahkeme, Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18. maddesini ihlal ettiğine karar vermiştir. Kısacası sadece Osman Kavala davası değil, ardından gelen Selahattin Demirtaş davası Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin sürekli gündemindedir. Uygulanmama hali Türkiye'nin konseydeki üyeliğinin askıya alınması ve giderek Türkiye'nin konseyinden çıkartılması sürecinin başlaması anlamına gelmektedir. O halde Türk hükümetinin derhal Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulaması şarttır ve koşulsuz olarak da Bakanlar Komitesi kararını yerine getirmesi mecburidir.